İzle. Öncelikli olarak bakın geldim dosyama. Şurada Gravity var arkadaşlar. Yer çekimimiz. Girdim içine Gravity dosyasının. Gravity bir ve üçü yapacağım. İki defa yapacağız. İzle burayı. Aynı şey zaten ikisi de. Sonra siz uygulayın. Gravity biri açtım. Bakın sonunu açtım. Assembly'nin üzerine sürükleyip bırakmadım. Alt montaj olarak alır. O yüzden üzerine çift tıkladım. Rebuild dedim. Yeniden oluştur. Şimdi arkadaşlar bakın buraya baktığımız zaman farklı çaplarda toplar var. Burada topların çapına göre bir kanal açılmış. Her topun kendi hanesine ne yapmasını istiyoruz? Düşmesini istiyoruz. Evet, izle. Bunu yaptıktan sonra buraya dikkat edelim. Şimdi aşağıda bir tane Motion Study yapılmış var. Onu es geçiyoruz. Şuradan New Motion Study diyoruz. Yeni hareket etüdü ekle. Ekledik. Şimdi ilk yapacağım işlem, kaçırmıyoruz. Bir, yer çekimini tanımlamak zorundayım. Yer çekimini şurada gördüğümüz Gravity'den, elmadan tanımlıyoruz. Elmaya bastım. Bakın yer çekimi sağa doğru, fark ettik mi? Tıkladım boşa. Biz ne tarafa yapacağız bunu? Y dokuz nokta sekiz ile aşağıya ne yapacak? İnecek. Y'de tanımladım. Buraya dikkat. Tabii şunu tanımlamadan önce saniyeye tıklamayı ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Tekrar tıkladım elmama. Şöyle tıkladım. Y'ye bastım. OK dedim. Şu saniyeyi biraz çekin. Kurtarmayabilir. İzle. İki kere yapacağım. Sonra izle. Bakın elma ile neyi tanımlamıştık? Yer çekimini. Şimdi peki yer çekimini tanımladık ama bir de nesnelerin hangi nesneler birbiriyle temas içerisinde onu tanımlamamız gerekiyor. Bunun için de ne diyeceğiz arkadaşlar? Kontak. Kontağa bastığınız zaman çok basit. Hangi nesneler birbirine dokunacaksa veya nesnelerin birbirini algılamasını seçmek istiyorsak hepsini seçtik. Doğru mudur? Evet, okey dedik. Şimdi olayımız bitti. Sadece unutmuyoruz. SolidWorks'ün yer çekimini dikkate alabilmesi için şu anda hesapla desem yapmaz. Şuradan animation yerine ne seçecekmişiz? Basic Motion. Ve apply dediğimde arkadaşlar hesaplıyor.
Ne yaptı? Her top kendi hanesine gitti. Tabii normalde böyle bir hamle yok. Toplar geri çıkmasını beklemeyiz herhalde. Evet. Ve tekrar yerine ulaştı. Şimdi izle, bir daha yapıyorum. Sonra hemen öbürkünü yapacağım. Kaçırmıyoruz bak. üç hamle yaptık. üç hamlede bitirdik. bir. New Motion'umu açtım, doğru mu? Önce saniyemi belirledim. Sonra neyi tanımladım? Yer çekimini. Bastım. Ne dedik? Hangi yönde? Y'de. Tamam. Sonra neyi tanımlıyorduk? Kontağa basıp hangi elemanlar, çizgi seçmeyeceğiz tabi. Kontağa basacağız. Seçtik. Hangi elemanlar birbirine temas ediyorsa onları ne yaptık arkadaşlar? <clears throat> Seçtik. İzle. Apply dedik. Son olarak neyi unutmuyorduk? Basic Motion. İzle. Öbürkünde yapıyorum aynı şey. Kaçırma. Gittim. Sonra ikisini birlikte yapın. Aynı şey çünkü. Gravity üçü açtım. Assembly dosyasını açtım. Burada da arkadaşlar topum var. Topumu salacağım. Yer çekiminin etkisiyle aşağı inecek. İzle. Önce ne ekliyorum bir tane? New Motion. Sonra ne yapıyorduk? Süreyi belirledim. Yer çekimini tanımla. Y'de. Tamam. Bununla süreyi çektim biraz. Sonra neyi tanımlayacağım? Kontak, birbirine değecek, temas edecek nesneler. üç tane zaten. Bu da tamam. Son olarak neyi seçiyordum? Basic Motion. Sonra Start. Okey. Olay bu. Yapalım.